Selam millet, ben Oyuncu Mülayim. SCP 173 adlı kardeşimiz bana bazı sorular sordu. Ben de elimden geldiğince cevap vermeye çalışıyorum. Hatta videosunu bile çekiyorum. Bugünkü 3. video. Yani o 2 aylık borçlarımı vereyim dedim. Yani soru falan sormak istiyorsanız sorabilirsiniz. Abi ben de şöyle sıkıntı oluyor, nasıl çözerim falan diyerek yardımcı olurum elimden geldiğince. Kardeşimiz egzoz nasıl patlatılır ve nasıl ön kaldırılır onu söylemiş. Ben de videosunu çekeyim dedim. Öncelikle egzoz patlatmadan söyleyeyim. Başlayayım. Araba parçalarından engine kısma gelip ECU chip, yani arabanın beynini fullüyorsunuz bu. Fulllemek zor. Fullledikten sonra şu tam sağ üstünde gördüğünüz gibi şurada ona girip ondan satın alıyorsunuz bir tane. O da arabanın beygirini falan arttırıyor tabii. Bu bayağı pahalı. Ben <laughs> en kötüsünden aldım. Çok pahalı diye. Bunu alırsam bir miktar daha artıyor. 33 beygir daha fazla oluyor. Ve devrim yükseliyor. 171 devir yükseliyor. Arabanın beyni işte. Yazılım atıyorsunuz kısaca. Bundan alıyorsunuz. Tabii şu ikisi bayağı kötü. Şunların ikisini almayın. Şu ortadaki. Eğer böyle bu arabadan varsa tabii, bu arabaya uygun olmayan şunlar da var. Şu üstünde görüyorsunuz. 10 RPM diye yazıyor. Onlar en kötüsüdür. Bu da 43. Ona göre alın 71 RPM. Bu da 144 RPM. Yani bu bayağı iyi bir şey. Ben bunu aldım. 86 RPM. Bunun diğerinde bunu da alabilirim. 114 RPM bayağı fazla. Aldım işte, şu ikisini almayın. Düşük RPM'leri almayın. Gidin direkt bunu alın. Daha iyi. Fazla güç verir. Ben bunu alırsam 88 beygir düşüyorum. Gerek yok. Ama bunların da bir özelliği var diye biliyorum. Onu pek hangi özelliği olduğunu bilmiyorum da. Yani bir özelliği var. Aldınız. Sonra çıkıp Egzozlardan yani aldığınız başka da bir şey yok. İstediğiniz gibi egzoz. Yani egzoza hatta gerek yok. Ben niye buraya girdim onu da bilmiyorum. Onu alınca tuning kısmına gireceksiniz. Yine her şeyi buradan yapıyorsunuz arabanız zaten. Tuning kısmından RPM derecesini, devir derecesini ayarlıyorsunuz. Bu arada bazen seste sıkıntı olabilir, kusura bakmayın. Tabletin mikrofonundan dolayı. Sonra en sol üst köşede bir tane Dyno diye bir şey var. Buraya geliyorsunuz. Buradaki devri şu kırmızıyı en sona çekiyorsunuz. Ben bunu ayarlamayı unutmuşum. Sonra şu ortadakini böyle ortalarda şu hafiften şu derecede falan tutuyorsun. Aa, dur. İlk önce şunu unuttum, pardon. İlk önce buradan gelip full test yapın. Daha iyi olur. Arabayı test edelim. Yani ona göre ayarlanması lazım. O çizgiye göre ayarlanması lazım. Şimdi şey yaptık. Evet. Bu çizgiye göre ayarlayacaksınız. Gördüğünüz gibi şu kısımda, tam şu kısımda şöyle bir düşüş var. O düşüşü almayacağız. Yani bunu burada tutacağız. Daha yüksek beygir alabilmek için. Sona doğru devir gidince beygir ve torkumuz düşüyor ve en son devirde de daha yavaş hızlanıyor o derece. Yani anlayabildiyseniz. Bu yeşili de tam bu derecelerde, yani ortalarda bir yerlerde tutacaksınız. Sarı olanı da en yüksek tork ve beygiri alan tarafı tutacaksınız. Benim şu noktada tam gördüğünüz gibi en yüksek devri burada almış. Bu noktada tutuyorum ben de. Bunları ayarladıktan sonra bir de şey yapacağız. Launch control sağ alt köşede şu kısımda, bunu açmanız gerek tabii. Açtıktan sonra bu ayarları yapıyorsunuz. Sonra egzozunuz vites boştayken patlamaya başlıyor. Bu böyleydi. Sıra ön kaldırmada. Ön kaldırmak güç isteyen bir şey. Arabanın gücüne bağlı. Ve 4 çekişlerde zor. Ön kaldırmak baya baya zor. 3000-4000 beygir olması lazım. Yok. 2000 beygir, 2000-3000 beygir falan olması lazım. Arka çekilse arabanız bu çok kolay kaldırabilir. O da zaten hava atmaya yarıyor. Benimki 4 çekiş olduğu için 2000-3000 beygire kadar kaldırmaz. Yani hafiften zorluyor ama kaldıramıyor.
Yani direkt kalıyor. Arka çekişi daha güçlü olduğu için daha iyi kaldırıyor. Yani direkt ön kaldırıyor. Onu da kaldırmak için 1200-1400 beygir üstü falan olursa olur. Benim arka çekiş, yani bu arka çekişi olsaydı büyük ihtimal zorlardı, böyle hafiften hafiften kaldırırdı ilk kalkışta. Sonra da dururdu. 1300 beygir olsa tam kaldırmaya başlardı. Yani olay bu. Bir süspansiyon ayarı videom var. Bugün atmıştım. İlk attığım bugünkü video. Onu izleyerek ön kaldırma süspansiyon ayarını yapabilirsiniz. Yani sadece güç ve arka çekiş lazım. Bunu arka çekiş yapabiliyor muyduk acaba? Yapılıyordu diye biliyorum. Aynen yapılıyordu. Bakayım yapılıyor muymuş? Aa, yapılmıyor. Yok. Aa, yapılabiliyor. Ben bunu alırsam arka çekiş oluyor. Bakayım. Aynen arka çekiş oluyor. O zaman ön kaldırabilirim benim arabada. Yani yaparsam 280 bin lira bayağı fazla. Çok istiyor. Ama bir daha 4 çekiş yapamıyorum. Öyle sıkıntı var. Bunları alamam zaten. 4 çekiş bir daha yapamıyorum. Öyle bir sıkıntımız var tabii. Ne yapalım? Bir iki tur atalım bari. Trafik kurallarından max hızı, bir de max hızı deneriz. 3, ben 320'ye kadar gördüm. Daha da görmediğimi hatırlamıyorum. Şimdi az önceki yani o ayarları yaptıktan sonra egzozunuz böyle patlar gördüğünüz gibi. Arkadaş sormuştu, ben de tamam dedim. Aa, lastiği ısıtmayı unuttum. Lastiği ısıtmayınca durması da zor oluyor. Durmazdı, hiçbir şeyle durmaz. 200 mi 200 gidiyorum vallahi. Geçer mi? Geçti lan.
Tam böyle 110'da durmanıza gerek yok. 120 kadar gidebilirsiniz. Ama 120'den sonra gidiyor. Duramayacağım. Yemez. Benim bir durma taktiğim var. Geri vitese alıp gaza basmak. Daha çok bitiyor ama lastiği de yiyor yani. Lastiğiniz de patlayabilir. Birkaç kere başıma geldi. 83 güzel. Tam yapsaydım büyük ihtimal 90 beyaz blueprint'ten verirdi. Bir de max hızı deneyelim. Yani sorularınız falan olursa elimden geldiğince cevaplamaya çalışıyorum. Ama siz de birazcık yardım ederek like, abone. Like'a gerek yok. İster atın, ister atmayın. Ama benim tek istediğim şey abone, bir 100 aboneye varmak. Benim hayalim bu. Hep YouTube'da hayalim buydu. Şu ayarı bir tık düşüreceğim. 100 metre yok, 800 metre bir hız testi yapalım. 320'den öteye geçebileceğime bakayım. Video 10 dakika olmuş. Olsun. Lastik ısıtmayı unutmayın. Yani tam yeşilde dursun. Öyle tam Allah geçtik. Şu yeşilde dursun böyle. Birazcık erken attım. 320'yi de geçiyor. 349 bayağı gitti. Bir ikinci vitesi çok erken attım ya. Bir daha yapalım. Pardon. <laughs> Frene basamadım. Şöyle yapayım 2 dakika. Lastiği patlatayım da. Oha lan, ne oluyor arabaya? <laughs> Araba kafayı yedi. Hı, lastik patladı.
Bir hız testi yapamadık ya. Bu arada beni destekleyen kardeşlerim, abone olan, izleyen, like atan çok teşekkürler. Hiç tahmin etmiyordum. Yani bakıyordum bu oyunu oynadığımda bir sorunla karşılaşmıştım. YouTube'a girdim. Hiç Türk çeken yok. Ben de öğrenmeye çalıştım sorunları falan. Sonra da sizle paylaşayım dedim. Bu izlenmez dedim. Baktım izleniyor. 600'ü falan geçmiş. Şaşırdım yani. Çok teşekkürler. Ama abone de olsanız güzel olur. Bak yine konuşurken birinci vitesi geç attım. Bu sefer az hızlandım. Bir kilometre fark vardı kesin. Aynen dedim. Birinci vitesi çok geç attım. Hadi bu da son olsun. Şöyle bir tık daha kısayım oyunun sesini. Bir tık <laughs> bu sefer erken attık 2'yi. 349'u geçmiyor işte. 349 max. Yapabildiğim bu kadar. Sorularınız olursa yorumlarda belirtin. Bir de kanalın ismini değiştiresim geldi. Değiştirsem mi diyorum acaba? Değiştirelim ya. Taklacı TV yapmayı düşünüyorum. Hatta yapalım. Ben bir kanala geçeyim. Oradan yaparız. Evet arkadaşlar, kanalın ismini değiştirelim diyorum. Taklacı TV yapacağım. Bundan sonra isim Taklacı TV. Neden? Birazcık da şöyle sıkıntı var. Birkaç kişi de yani oyuncu mülayimmiş. İtiraz etti. Değiştir ismini dedi. Ben de hiç kavgayla uğraşmadan, nasıl bulduysa beni bu arada. Ben de direkt tamam dedim, geçtim. Hadi hayırlı olsun diyelim. Böyle büyük harflerle Taklacı TV.
Olur ya. Olur gibi. Hadi bakalım, yapıyorum. Hayırlı uğurlu olsun Taklacı TV. Bundan sonra Taklacı TV olarak göreceksiniz beni. Gördüğünüz gibi. İşte videoda burada Fuse ne işe yarar? Süspansiyon ayarı nasıl yapılır? Ön kaldırmak için bu süspansiyon ayarını yapacaksınız. Yani bir de bir tık arttırın. Arkayı böyle sert yapın biraz. Ayar zaten videoda anlatıyorum biraz. İşte arkadaşlar, bu bölümlük bu kadardı. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.